Spider-Man'e hoş geldiniz. Bugün Spider-Man bundle'ı açıyoruz. Her yerimiz örümcek adam olacak. Bolca örümceğe doyacağımızı hissediyoruz. Hele ki bir tane İngilizce video çekme girişimimde neydi? Hindistanlı Spider-Man'i bulunca artık hiç şaşırmıyorum. Nane Spider-Man'ler bizi bekliyor. O videoyu da o zaman biraz Türkçe biraz İngilizce oldu. Yurt dışı seyahatinde beni takip edin, şunu yapın bunu yapın dediğim arkadaşların edeceğiz yapacağız sözüne binaen çektim. Umarım takip etmeye devam ediyorlardır diye de umut ediyorum. Bugün Spider-Man'deyiz. Aslında bundle gift'ini açmak istiyordum. O daha yetişmedi ama o da yolda gelecek. Onu da ayrıca açacağım. Spider-Man'e birazcık gereksiz yere fazla yatırım yaptım. Collector pack'lerden bir iki tane açacağım gene ilerleyen videolarda. Birkaç arkadaşım bana da al dedi ve daha sonra hiç üzerine uğramayınca, bana kalınca saklamaktansa açayım. Belki bir gemstone bulurum. Soulstone galiba. Bulurum beklentisiyle bir şeyler yapacağım. Evet, gelelim Spider-Man'e. Bir önceki videoda 2-3 tane draft pack açıp Spectacular Spider-Man'i bulmuştum. Her ne kadar 750 dolarlık olanı bulamasam da 5 dolarlıyla yetinmeyi tercih ettik. Bunun bu sahne kutularını açmıştık ki bu onun şeyi. Öbür tarafına kartları koymuyorum. İnanın çok çirkin duruyor. Şöyle en azından videoya bir koreografi niteliğinde kullanma amacıyla kullanıyoruz. Yoksa 5 para etmez bir şeymiş. İçinden çıkan 3 booster'dan da hiçbir şey çıkmadı. Bu sebeple bundle'a umutlarımızı bağladık. Çok üzerine konuşmayacağım. Klasik bir bundle box. Sadece Spider-Man atfedilmiş. 9 paketimiz var içinde. 14'er kart var ve hepsi play booster olarak var. Yani draft booster değil. 5 traditional art foil'imiz var ve bunun bir de regular olanı var. Yani foil olmayanı ve bunların tasarımı örümcek ağı şeklindeki landler, işte Swamp'in, Forest'ın, Plains'in veya Island'ın örümcek ağlarıyla örülmüş şekilleriyle göreceğiz. Haricen oversize spin down counter'ımız, yani zarımız var. Bakalım Spider-Man tasarımı nasıl çıkacak. Bir alternatif artımız var ki bunu gene vurguluyorum. Single almadığınız sürece sadece bu kutulardan alabileceğiniz bir radyoaktif Spider var. İnanın onun içeriğini bilmiyorum. Burada beraber açacağız ve bir tane de box'ımız var ki o da Spider-Man temalı çıkacak. Plus diyor on traditional foil and regular basic land. Eskiden bunlar daha fazlaydı. Azalttılar ama 20 land'imiz var ve 2 tane de 5 para etmez referans kartımız var. Her seferinde söylüyorum bunu yazmayın diye ama olsun. Kutuya genel olarak bakacaksak tabii ki de en baba düşman Venom'la. Yani baba düşman demeyelim de hani Venom böyle en onu yakalayandır. Bir de bir dönem Spider-Man'in de Venom olduğunu vesaire düşünürsek hani ki benim de mesela favorim Spider-Man'de en kim olsun karşıda rival abi Venom yani. Venom Venom'dur öyle söyleyeyim ki Eddie Brock değişik bir karakter. Venom filmleri de bence kendi çapında iyidir. Yani bir kötünün işlenişinin güzel tema edilişi odur. Yani Spider-Man serilerinde de Örümcek Adam'ın kendisi dışında bir karakterin işlendiği yegane kötünün Venom olduğunu düşünürsek Venom burada olması gerektiği yerde ki bazı kartları var. Umarım bulabilirim diyorum. Çünkü bir Venom sever olarak Venom'un bir zamanlar Venom'la hiç alakalı olmayan ıvır zıvırlarını dahi toplamış biri olarak onu bulmayı çok istiyorum. Ki yapamayacak da olsam hala şu kuplesi aklımda, Spidey where are you diyordu.
Benim için hala vazgeçilmezdir ki PlayStation 1'de oyunu çok keyifliydi, onu da söyleyeyim. Daha sonra bir dünya bilumum alternatifleri çıktı ama sonrasında yetişemedim Spider-Man'e. Milyon tane Spider-Man çıktı. İşte en son yani India versiyonunda görünce benim için Spider-Man artık zamanında tadı alınmış ve bir köşeye konmuş bir lezzet olarak kaldı. Evet, videoya en heyecanlı yerine geçmeden önce hemen bir hatırlatma koyuyorum ki Bundle Box'ın dışında daha bunun Gift Box'ını açacağız, Collector Box'ını açacağız. Öteki videolar da olacak. Beğenmeyi, takip etmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Türkiye'de ve Türkçe yayın olarak ilk olduğumu iddia ediyorum. Sadece Pokezet kardeşim bir collector patlattı ki onu benden önce yaptı. Tadından yenmez de çok da keyifli videoydu. Ama geri kalanların hepsi bizim sularda hala bu kanalda yürüyor. Devam edelim. Şimdi açılışa geçelim. Şimdi normalde iki kutum var ama bunun önünde hiç çizik vesaire olmadığı için bunu açmaya kıyamadım. Final Fantasy'de de hasarlıyı açtığımda çok güzel kartlar bulmuştum. Belki bunda da aynısı olur diye dedim. Çünkü buralarında çok sürtünme izi var. Sağ tarafını açalım, sol tarafını mı? Bence kırmızıdan gidelim. Bir Spider-Man ağını görüyoruz. Muhtemelen altından da bir not çıkacak. Bakalım. Aha, not çıkmadı bu sefer. Hatta hiçbir şey çıkmadı. Çok sade çıktı. Genelde bir şey çıkıyor her seferinde. Ama kutu çok havalı duruyor. Evet. Türkiye'de bu kutu ilk defa açılıyor. Bunun altını çizelim. Bir kağıt parçası. Oo, bunu ama çok kötü koymuşlar be. Güzelim Venom'u şuraya katlayarak koymak nedir? Spider Vandal. Evet, hatırlarsanız bu çizgi romandan bir kesit. Aynı şekilde buraya bir sayfasını yansıtmışlar. Üzülerek gösteriyorum ki bu tek bir sayfa. Her bundle'da farklı değil. Yani bunun bir koleksiyon yapma şeyi, devamlılığı yok. Standart herkese bunu koyuyorlar. Ama bu da bir collector gibi böyle 15-20 farklı kağıt olsaymış ve bütünü bir çizgi roman olsaymış çok yaratıcı olabilirmiş. Magic'e de bu akılları veriyoruz veriyoruz, hiç duymuyor bizi ama yapacak bir şey yok. Ama güzel bir Spider-Man'den Venom ki çok iyi bir Venom bence. Sadece katlanmasa daha iyi olabilirmiş diyorum. Çünkü genelde dikine şuraya koyuyorlardı. Bu sefer koyamamışlar herhalde. Neyse, gelelim kutuya. Ben bir ara o tasarımı kutuya vurmuştum. Ve çok havalı diyecektim ama öyle değilmiş derken ya ben bu Venom'u seviyorum. Çok iyi duruyor. Bunu şuraya şöyle koyduğumda çok da havalı duracak gibi hissediyorum. Yani kusura bakmasın ama burada Spider-Man'i unuttum ben. Hani Venom için bir Commander deck yapsalar ben koşa koşa alırım ve gene burada arka planda çizgi romandan kesitler var. Bu Marvel filmlerinde de hep bir hani çizgi roman böyle döne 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 Marvel'laşıyor ya. Oradan bir alıntı gibi duruyor. Standart Magic logoları var. Buraları da biraz daha yaratıcı yapabilirlerdi. Örümcek ağ şeklinde vesaire ama yapmamışlar. Şimdi ya çok güzel kokuyor yeni sıfır kart kokusu. Hemen buradan başlayalım. Bir Spider-Man Divider, artı bir artı bir counter'lar, bir küçük divider. Yani şunu şu kenarda yapabilirlerdi mesela. Yapmamışlar. Canları sağ olsun. Ve gene Venom'dan hasarlı bir köşemiz daha burada mevcut. Ama Venom güzel. Bunun bir de kart hali vardır. Bunu bulduk mu daha da güzel olur. Kutuya bakalım. Kutuda evet zarımız var. Standart Spider-Man rengi ve Spider-Man logosu mevcut.
Kırmızısı biraz daha kan kırmızı olabilirmiş aslında. Ama bu kıvamı da çok hoş ki yazılar direkt Spider-Man mavisi. 9. Bir daha şansımızı deneyelim. 5. Ve bu arada Magic logosu da 1 için konmuş. İlk defa 2 logolu bir zar görüyorum diyebilirim. 20 için Spider-Man logosu, 1 için de Magic logosu gelmiş. Muhtemelen işbirliğine atfen ve 20'mi de attım. Bunu da aradan değineyim. Yes. Kutuda başka bir şey yok. Eskiden bir kare siyah kutu daha çıkardı. Bunu çok uzun zamandır çıkarmıyorlar. Çünkü tasarruf devri devir. Fiyatı sabit tutmak için maalesef böyle şeylerde kaçınılıyor. Evet, iki paketimiz var. Hemen birini açalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Bu ara Land Station'ımda eksiklik varken buradan çıkacak birkaç land güzel can suyu olacak. Evet, şu tasarımlar gerçekten bence hoş. Bir örümcek ağı şeklinde bizim landlerimizin, manalarımızın sembolleri var ve hepsi hoş duruyor. Güzel saklamalık, koleksiyonluk duruyor ve standart bir Peter Parker'ın sokağı, Peter Parker'ın yine uçuşlarından, çünkü hepsinde yani Peter Parker dediğim Spider-Man var. Yine arka sokaklar, mountain olarak da yüksek gökdelenler ele alınmış ki mantıklı. Forest olarak da daha yeşilimsi sokaklar mevcut. Onun dışında iki tane 5 para etmez referans kartımızla landlerimiz burada ve esas keyifli kısma gelelim. Foil landler. Evet ve promo kartımız diyelim. Traditional foil artımız Radioactive Spider. Bu baskı sadece bu kutuya özel. Tekrar söylüyorum, unutmayın. Reach'li, death touch'lı bir birlik ve tek land'e iniyor. Müthiş keyifli bir kart. Her türlü destede yer alır diyorum buna. Plains'ler, evet, parlak haliyle çok daha hoş duruyor. Bu parlaklığını özellikle video vermek için uğraşıyorum. Ve çok havalı duruyor, şöyle söyleyeyim. Ben en çok Swamp versiyonunu beğendim. Ama Forest da çok hoş duruyor. Ve bir de daha deminki landlerin tam foil halleri var. Landscape'lerde yani aslında iki farklı kesit koyabilirlermiş ama her renge tek bir açı vermişler. Olsun. Birazcık özensiz çalışmışlar. Yani en azından Final Fantasy'de 3-4 tane alan koyarken, gerçi 15 serilik bir oyundan bahsediyoruz, Spider-Man için daha yaratıcı şeyler olabilirmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hangisinden başlayalım? 7 numara. 9, 8, 7 diyorum o zaman. Ve bu videonun ilk paketi açılıyor.
Evet, heyecan dorukta. Daha demin bulduğumuz resmin kartını bulduk. Venom bizi karşılıyor. Venom'un açlığı. Gerçekten başımızın belası ya. Şuradan bir şey verdik. Starlink, Amazing Acrobatic, Spider-Gwen, yani Grow Extra Arms. Bunların hepsi güzel supporter kartlar. Ama biz büyüğün peşindeyiz. Mechanical Mobster, Raging Goblinoid, Sun Spider'ı buldum. İnanın ben bundan bir haberim. Yani Sun Spider diye bir şey mi var? Gerçi hala diyorum India versiyonundan sonra hiçbiri garip gelmiyor. Flash Thompson. Yalnız bir gün bu kanal çok patlarsa bu Indiaları giydirdiğim için çok muhtemelen linç edileceğim. Radyoaktif Spider işte daha demin bulduğumuzun aslında standart tasarımı ve bu da alternatif foil'ı. Arasında gerçekten fark var ama çok kullanışlı bir kart. Ve Prowler geldi. Bir Human Roach Villain 2-3'lük güzel bir foil ve arkasından da başka bir şey çıkmadı. Buranın hit kartı Radyoaktif Spider diyelim. Yani ilk paket için kötü. Sadece bulduğum, bu arada hiç üstüne uğramadığım Spider-Gwen 14 dolar değerinde. Yani hani bu nedir deyip geçmeyelim. 14 doları bulduk bile. Kutuyu biz kaça aldık? 47 dolara aldım. Şu an için iyi gidiyoruz. <laughs> 2 ve 3. Aa. Evet. Bu Spider-Man kutusunu birlikte açalım diyen o kadar çok insan vardı ki. Şu an hepsinin içi acıyor. Artık gift bundle'da belki doğru bir destek, kanala destekle. Evet. Bunları hızlı geçiyorum. Şok. Çok sevdiğim bir agresif karttır. Spider-Man Brooklyn Visionary olarak bir tane daha buldum. Sanmıyorum çok büyük bir değeri olsun ama Spider-Man'in bir türevi diyelim artık. Bunlar Hobgoblin'leri falan gördük. Aa, Madame Web'i buldum tekrardan. Neden tekrardan diyorum? Bir önceki videoda bulmuştum. Yanlış olmasın. Yalnız arkada bir full art gördüm. Uf, Carnage'i buldum. Bunu yani Venom'dan sonra çok sevdiğim bir karakter ama bu haliyle seviyorum. Yani Eddie Brock gibi normal person versiyonundaki tipi hiç sevmiyorum. Adı aklıma gelmese de. Yani bu güzel oldu. Ve güzel bir kart bulduğumuza inanıyorum. Değerini inanın bilmiyorum. Ama görseli yeter. Ve arkasında da Steel Wrecking Ball'la kapanışı yaptık. Evet, ikinci pack'te bir full art bulmak sevindiriciydi. Şimdi şunu seçmek istedim. Ama bakalım devamında neler gelecek. Üçüncü paketimizi açıyoruz. Aa, bakalım bunda ne var. Buna geçmeden önce şurayı bir topluyorum hızlıca. Güzel bir Black Cat bulduk. Bunu buraya koyuyorum. Ve evet, Carnage'in de fiyatını bilmiyorum. Ona da eş zamanlı bakacağım. Beetle Legacy Criminal. Shock, Spider-Man Visionary tekrar buldum. Inner Demons Gangsters. Daily Bugle Reporters.
Passenger Ferry, Spectacular Tactics, Pumpkin Bombardment ki Green Goblin'den hatırlarsınız. Pictures of Spider-Man. Haydi bakalım. Arkada güzel bir şey gördük. Tombstone Carrier, Criminal, Supportive Parents, Urban Retreat ve Scorpion Sting'i buldum foil olarak. Ve arkasında da Ominous Asylum robot var. Urban Retreat. Bunun belki bir değeri vardır ama özellikle bir değeri olacağını düşünmüyorum. Çünkü bir land alt tarafı yalnız. Ve aynı zamanda da çok mythic rare bir şey değil. Hala bir mythic rare bulamadım. Üzüntüm buna. Ama arayışa devam ediyoruz. O şıkır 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 şıkır, bakalım sırada ne var? Alright. Ve evet, Spider Rex Daring Dino ile devam edelim. Şu alttan foil'ı da çektim. Lurking Wizards, yani Mountain Treasure ve hızlıca gidiyorum. Common Crook, Daily Bar Reporters, Passengers Ferry, Shock, Mob Lookout, Bagel and Schmear. Ya canım çekiyor her seferinde. Artık bu kartı görmekten sıkıldım bu yüzden. Evet, maskeli kedi diyelim artık. Spider Slayer. Allah Allah. Bunlar hangi evrende var? Ben hiç hatırlamıyorum. Non-foil, rarity'si çok yüksek değil. Spider Bite Web Warden çıktı. Yani bu da değişik. Arkasından Rhino'yu buldum. Buna sevindim çünkü Rhino güzel bir rival. Ve Spider-Man rival'ların hangileri burada tam tamına var bilmiyorum ama bunları da böyle toplayabiliyor olmak çok hoşuma gider ve The Death of Gwen Stacy. Aman tanrım. Bu sagayı bu şekilde bulmayı beklemiyordum. Ki çok trajik bir isim yani. Hani Gwen Stacy'nin ölümünün hani direkt komik versiyonu. Çok da hoş yapmışlar. Saga şeylerini burada görüyorsunuz. Sanki bir çizgi romanın hikayesinin devamıymış gibi. Destroy target creature diyor birinci adımda. Daha sonra each player may discard a card diyor. Ve işte takibinde de discard edenler 3 can kaybediyor diyor. Ya, yapmayanlar 3 can kaybediyor diyor. Özür dilerim. Ve daha sonra da exile any number of target players graveyards diyor. Yani tasarım çok hoş. Çok beğendim. Özellikle bu çizgi roman tipi tasarımları bulabilmeyi çok arzuluyordum ve yani en trajik olanlarından birini buldum. Bir saga olarak Gwen Stacy'nin ölümünü bulduk diyelim. Şurada tek başına bekleyen bir tane var. Hemen onu alalım. Bu boş bu arada.
Ve şıkır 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 haydi. Umutlarımız var. Büyük bir şey açacağız diyoruz. Muhtemelen hala değeri tam karşılamadık. En azından böyle baba birkaç kart gibi yani. Spider-Gwen dışında daha bir şey bulamadık değil mi? 14 dolardayız. En büyük hitimiz. Risky Research, Reporters, bunlar artık bu yeni bir kart. Gördüğümüz için hızlı geçiyorum. Bu çok çıkıyor. İlk başta bulduğumda çok hani adam gibi bir kart gibi düşünmüştüm ama fazla yaygın oldu. Spider-Bot, Spectacular Tactics, evet, Balkabağı Bombardımanı, Superior Foes of Spider-Man. Allah Allah, yani çizimler hoş. Terrific Team Up, gene güzel bir Venom resmiyle. Venom'un kendisini bulsak ya. Morbius'u buldum. Evet, Morbius da doğru. Spider-Man tarafının şeylerindendi. Bunun da filmi çekildi. Hakkını yemeyeyim. Ama Venom gibi değil yani. Ama kötü bir kart değil. Flying var, Vigilance var, Lifelink var. Dracula'nın hani tamamıyla Spider-Man versiyonu ve 7 cent değerinde. Kara Kedi'nin normal halini bulduk bu sefer de. Diğer türlüsünü bulduyduk. Onun üstüne bu hiç heyecan vermiyor. Baba olan orada bizi bekliyor. Doktor Ock's Henchman, University Campus ve Tırt. Yani yine bir şey çıkamadı. Niye ta böyle bahtsız gidiyoruz ya? Diğerine başlamadan bu daha kıymetliymiş bundan. Buna 4 dolar verirken buna kaç dolar veriyor dedik? 1.39. Yani hadi 4 dolardan yola çıkarak 20 dolarlık iki kartımız var şimdilik. Spider-Man. Hep böyle zaten antin kuntin ters köşelerim var. Filmde de sevmezdim bunu. Oyunda da sevmezdim. Bakalım. Evet, gene Brooklyn Visionary Spider-Man'i bulduk. Saçma sapan yan versiyonları Spider-Man'in. Selfless Police Captain, Doktor Ock, Sinister. Doktor Ock'u bulmuşum bu arada. Hızlı geçtim. Ama muhtemelen bunun birkaç versiyonu vardı. Yani Doktor Ock'u tek bir kartta 4-5'lik yapıp geçmezler diye düşünüyorum. Bu arada bu kart, yani bu serinin kart listesine de bakmadığım için hani şunu arıyorum, şunu bekliyorum diyemiyorum. Yani çok hit olduğunu bildiğim bir Soulstone var. Bir de zaten Spider-Man'in Spectacular yan versiyonları var ve bulursak bir Full Art Venom arayışım var. Sandman's Quicksand'i bulduk. Scarlet Spider'ı buldum. Yani bilmiyorum bir değeri var mı ama en azından bir Spider-Man daha tipi buldum. Lady Octopus'u buldum. Doktor Ock bitti de Lady'si mi geldi ya? Ben bu karikatür dünyasının bu kısmından çok uzak kalmışım. Raritesi biraz iyi ama 0-2'lik. Nereye varıyor inanın bilmiyorum. Ve Electro Bolt'la bu paketi de kapatıyorum. Yani Spider-Man evreninin çok hakimi olduğumu sanırken birazcık şey gibi olmuş. Pokemon'daki Kanto rejyonu gibi olmuş. Yani ben ilk 151'de kalmışım. Sonrası bende yok. Yani bu konuda gerçekten koyu Spider-Man'ciler varsa af diliyorum. Yani çok uzaklaşmışız abi Marvel'dan. Ya Büyümüşüm, onu fark ettim. Yaşlanmışım hatta, öyle söyleyeyim. Evet. Şu sahneyi hepimiz hatırlarız. Birçok yan versiyonu da yapıldı. Romantic Rendezvous. Tertemiz. Yani artının daha hoş olduğu, değerinin olmayan bir kart olduğunu düşünüyorum. Devam ediyorum. Profesör Wrestler var. Scorpion Sting var. Aa, bu da çok efsane karakter daha. Ondan sonra Wild Pack Squad, Unstable Experiment, Scout the City, Spider Bot, Spider Manifestation. Allah Allah ya. Gitgide değişik şeyler. Yani belki bu şey için türetilmiştir bilmiyorum ama gerçekten her yerimiz Spider yani. Rhino's Rampage, Web Shooter, Spider-Punk'ı buldum. Bir de Punk Spider-Man buldum. Bunun bir multiverse'ünde herhalde bunların hepsi var. Ki ben onu izlemedim. O yüzden burada çok şey kalıyorum. Ve arkasından da Silver Sable buldum. Gümüş bilmem ne. Ne bu? Sable ne demek acaba? Gene güzel bir karakter bulduk diyelim. <laughs> Bunun da değerine bakalım. Savage Mansion ve Treasure. Yani burada para eder bilmiyorum. Silver Sable çok havalı duruyor ama. Yani fazlasıyla Spider-Man'in için fazla duruyor. Spider-Punk zaten hani diyecek bir şey bulamadım bir noktada yani. Hani ver Spider-Man'i nereye giderse ki bu da zaten 10 cent falan yapıyormuş. Spider-Punk belki daha kıymetlidir ama gene fail fail gidiyoruz ya. Son iki pakete geldik. Şanssız gidiyoruz. O kadar Venom dedik. Bize gel dedik. Bir şey dedik. Çıkar mı bir şey? Spider-Punk da 2.62'ymiş. Aga. Oğlum bak bunun daha bir dünya kolektörünü açacağım. Eğer orada istediğim vermezse yani örümcek komam burada. Evet. Evet. Bir Illusion Villain'la token'ımızı bulduk. 1, 2 şöyle alalım. Sırası da öyle miydi? Onu da hatırlamıyorum da neyse. Hot Dog Chart. Evet, yani foil olarak bir hot dog standı bulmak gerçekten üzücü. Tam açlık önü. Hiç iyi olmuyor. Ya bunlar aynı kartlar, hızlı geçiyorum. Grow Extra Arm, Risky Research, City Pigeon, Mob Lookout, Masked Meow. Ya bu kedileri de görmekten sıkıldım artık. Ezekiel Sims, Spider Totem. Wow, bu adamı hiç tanımıyorum ya. Sims deyince aklıma bir tek oyun geliyor. Yani tanımıyorum. Umarım güzeldir diyorum. Bir Spider Human Advisor'mış ki değeri de tırtmış. Prowler Cloud Thief olarak bunu en azından daha çok biliyorum. Bunun değeri olmadığını da düşünüyorum. Web Warriors. Bu da Spider-Man takımı. Aha, domuz Spider-Man var, gördün mü? Şöyle yaklaştırayım.
Hani daha ne kadar Spider-Man olabilir derken Origin of Spider-Man'i buldum. Evet, bu tam o hikayenin şeyi işte Origin of Spider-Man. Güzel bir saga. Sagalar bu arada güzel çıkıyor. İki birlik işte Spider yarattırıyor. Reach'i var. Sonra bir bir target creature'ı kontrol yapıyor ve become a Spider-Man Hero, Spider Hero oluyor. Ayrıca diğer type'larına ilave olarak ve seçtiğim bir creature'ın, yani kontrol ettiğim bir creature double strike kazanıyor. Bence güzel bir şey ve Strength of Will. Çok aslında ikonik bir sözdür ama yani burada bir şeye yaramamış. Sen Spider-Man'sin, nelerin üstesinden geldin demek istiyorum. İradenin gücü gibi bir şey oluyor değil mi? Strength of Will. Aynen. İradesini seveyim. Bize niye çıkmıyor hala? Biz de iradeyle açıyoruz arkadaş. Son paketteyim. Umudum tükendi ama birçok 90 artı 1 dediğim gol bulmuşluğumuz var. Son paketlerde nice şeyler açtık. Bunu tersten açıyorum bu sefer. Belki bir işe yarar. Hani Electro's Bolt. Kızı geçiyorum. Spider Rex. Artık kusacağız bundan. Selfless Police Caption. Unstable. Tutarsız Dennis. Cutlass. Spider-Man No More. He gülüm. Silver Sable yine bulduk. Uçan Octobot. Puf. Güzel bir şey bulduğumu sandım ki bu benim ikinci buluşum. Bir önceki videoda da bulmuştum. Değeri tırt söyleyebilirim bunu. Friendly Neighborhood. Yani ve yok. Lady Octopus'un foil'ını bulduk. Oscorp Industries'i bulduk. Bir şey bulamadık uzun lafın kısası. Çok kısır geçti. Kapanışa geçmeden önce kısırlığın hatırına bir beğenin. Takip edin. Yorum yapın. Çok hayal kırıklığına uğradım ya. Ne demişti yaşlı ve ot yolunu ölen bir amca? Büyük güç büyük sorumluluk getirir. Vallahi şu an o kadar hayal kırıklığına uğrattı ki beni. Sorumluluk, güç, müç kalmadı. Beyler bayanlar, güzel bir paket açtığımıza inandık. Aslında Spider-Man namına çok da güzel şeyler bulduk ki bazılarının resimleri güzel, bazılarının karakterleri güzel. Yani Rhino'yu bulmak mutlu etti, Doktor Octopus'u bulmak mutlu etti, Carnage'i bulmak mutlu etti. Ama değer olarak hiçlerdeyiz. Yani diyecek bir şey olan bazı kartlar maliyetinin altında değerde artık, öyle söyleyeyim. Ve tek kayda değer şeyimiz Spider-Gwen'i bulmak oldu. 14 dolar. Ve akabininde de Black Cat olanı bulduk ki ben bunun şu art versiyonu daha çok para edeceğini düşünürken bunun ettiğini görmek şaşırtıcı. Ortalama diğerlerine bakırsak Spider-Punk da bu arada hayal kırıklığı. Bu diğer full artımız SPDR Piloted by Penny, neyse bu. Bu da hayal kırıklığı. Yani Land'lerin tasarımı hoş, kartlar hoş, hikaye hoş ama bize her şey boş. Gerçekten çok kötü çıktı. Spider-Man bu konuda beni hüsrana uğrattı ama Collector Booster'larından iyi şeyler bulacağıma inanıyorum. Özetle videoyu daha kart açış aşaması biter bitmez kesip daha üstüne kapanış konuşması yapmamayı düşünüyordum aslında. Tam bir hayal kırıklığı biterken bugünün videosu da böyleymiş diyelim. Uzun zamandır bir kutuyu açıp da değerin altında kalmamıştık. Bayağı oluyor yani. 5 kartla çıkarabilmekti mesele. Yoksa tabii ki de gene şu kadar yığından illa bir şeyler çıkıyor. Ama çıkmadı ya. Olmadı bu sefer. Beceremedik. Bir sonraki videoda daha güzel şeyler açma umuduyla beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Siz gene örümceklere kıymayın ama Spider-Man bize kıydı. Bakalım Collector'larda ne bulacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.